Yukarıda lityum ve flor element atomları arasında gerçekleşen tepkime gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bir numarada lityum katyona, flor ise anyona dönüşmüştür deniliyor. Katyona dönüşebilmesi için elektron vermesi gerekiyor. Yukarıdaki yapıya baktığımda yarıçapı gittikçe küçülmüş arkadaşlar. Bu ifadenin yarıçapı da gittikçe büyümüş. Demek ki biri elektron vermiş ve küçülmüş, diğeri de verdiği elektronu alarak çapını büyütmüş. Yani bir ifademiz katyona, diğeri de anyona dönüşmüş. Lityum ve flor elementleri arasında iyonik bağ oluşmuştur. Hemen şöyle de gösterebiliriz. Lityum 3 yani 2, 1 diye açılır. İkinci periyot 1A. Flora bakarsak 9, 2, 7 diye açılacak. İkinci periyot 7A grubunda olduğunu göstereceğiz. Devamında burada bulunan bir tane elektron buraya doğru gönderildiğinde kendi düzenini helyuma, buradaki ifadede arkadaşlar kendi düzenini 2, 8 neona benzetmiş olacak. Elektron verip elektron alacak. Metallerle ametaller iyonik bağlı bileşiğini de oluşturmuş olacak diyeceğiz. Çünkü alışveriş iyonik bağdır. Lityum ve flor elementleri oktetlerini tamamlamıştır. Hayır, bu elektronu verirse arkadaşlar kendisini dublete tamamlar. Devamında burası kendisini oktete tamamlar. Bu ifademiz o yüzden yanlış geldi. 1-2 doğru cevap Denizli çıktı. Aşağıda verilen moleküllerden hangisinin Lewis gösterimi yanlıştır? Lewis nokta yapısıdır. Etrafına noktalarını koyacağız. Sayılar eşitse doğru yaptık diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. İlk olarak HF'ten bahsetmiş. Hidrojen 1'dir. Bir tane nokta konulur. Devamında flora bakarsak 2, 7 diye açılır. 7 tane nokta konulur. Dolayısıyla şöyle noktalarını hızlı bir şekilde yerleştirirsek tekli noktalar atomlar arasında bağlanmaya gidecektir. Yani 2 tane tekli noktamız burada bağlanırken 6 tane nokta etrafında bulunuyor. Birinci ifademiz doğru. H2S'e geçersek burada kükürdü arkadaşlar 2, 8, 6 diye açacağız. Son tabakasında 6 olduğu için 6 tane nokta koyacağız. Geldik 4 tek noktayı koyduk. Devamında birer noktasını yerleştirdik. Hidrojen 1'di. Tekli noktalar bağ yaptı. Tekli noktalar bağ yaptı. Hemen görüntüye baktım. Üstte altta var. Yanlarda da bağlanmaları var. Doğru. OF2'ye bakalım arkadaşlar. Oksijeni açtım hemen. 2, 6 diye 6 tane noktasını oluşturdum şöyle. Bu ifadenin yanlarına da floru yerleştireceğim. Florda 9'du yani 2, 7 diye açıldı. 2, 3, 4, 5, 6, 7 noktasını koydum, bağladım. Buraya da aynısını yapayım. Dolayısıyla bağlanmasını yaptım. Bu molekül bundan farklı arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız oksijenin üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri bulunmuyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Devam edelim, yine de HCN'ye bakalım. H1'dir, tek nokta olacak. Karbona bakarsak 2, 4 diye açtık. 4 tane nokta koymam gerekiyor. Bir noktasıyla buradan bağlanacak. 3 noktaya geldiğimizde ise azotu yazmak istiyorum. Azot 7'dir. 2, 5 diye açılır. 5 nokta koyulur. 1, 2, devamlı noktalarını şuraya getireceğim arkadaşlar. 3, 4, 5 yapacağım ki buradaki 3 tane noktasıyla bağlanma ifadesini gerçekleştirsin. Dolayısıyla bu yapımız da doğrudur.
Karbondioksite baktım. 4 bağ yapmak isteyecek. Oksijen 2 bağ yapmak istiyor. Yan tarafa doğru 2 bağını yaptı. Noktalarını yerleştirdim. Sol tarafa doğru 2 bağını yaptı ve noktalarını yerleştirdim. Cevap tekrardan C seçeneği çıktı. Benzen içerisinde uçucu olmayan bir katı madde çözündüğünde oluşan çözeltinin donmaya ve kaynamaya başladığı sıcaklıklar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir denilmiş. Burada uçucu olmayan bir katı ifadesi çok önemlidir. Çünkü kaynama noktası başka türlü yükselmez arkadaşlar. Yani uçucu bir madde eklerseniz kaynama noktasını aşağıya doğru da düşürebilirsiniz. Bakalım. Benzen molekül formülü C6H6 olan aromatik bir hidrokarbon olarak adlandırılıyor. Organik bileşikler sınıfının en basit üyesi, kaynama noktası 80.1, donma noktası 5.5. Şimdi ifademizde içerisine uçucu olmayan bir katı eklersek donma gecikir arkadaşlar. Yani alçalacaktır. Kaynama da yükselecektir. Buradaki ifadelerimize o zaman bir bakalım. 5.5'i şöyle yazayım. 5.5'ten daha küçük bir değer yazmamız lazım donma için. Devamında 80.1'den daha büyük bir değeri oluşturmamız gerekiyor. Son olarak Y kaynama sıcaklığı için. O zaman bakalım 5.5'ten küçük şurası var. Bu ifade ve burası geldi. Devamında 80.1'den burası büyük değil. Bu ifademiz büyük. Bu da büyük olmadığı için cevabımız Denizli çıktı. Normal koşullarda 4,48 litre hacim kaplayan CH4 gazı toplam kaç tane atom içerir denilmiş. Bu soruları çözebilmek için toplamda 5 formülümüz var. Bu soruda 3 tanesini kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle şuradan başlıyoruz. Normal koşullarda dediği için verilen hacimi gideceğiz 22,4'e böleceğiz normal koşullarda değerine. Dolayısıyla 44 olsaydı 2 katıydı. Yani bu ifademiz 0,2 olacak. Mol değerine geçecek. Devamında CH4 dediği için alacağım bu bilgiyi de yanına yerleştireceğim. Sonrasında ise şunu yapmamız gerekiyor. Dikkat ediyorsanız atom olarak istemiş. Ama bana verilen ifade molekül. Molekülden atoma geçerken baştaki sayıyla atom sayısı çarpılır arkadaşlar. Hemen ifademizi bir çarpalım. İkinci formülümüz bu yani. Şununla buradaki değerlerimiz çarpılıyor. Toplamda burada 5 tane atom olduğu için 5 çarpı 0,2 yapacağım. 0,2 çarpı 5 dersem artık atoma geçmiş olduğum için 1 mol şöyle yazalım atom elde etmiş olacağım. Sonrasında ise kaç tane atom dediği için molü de taneye geçirmem gerekiyor. Burada da son bir formül uygulanacak. Verilen tanecik ya da istenilen şöyle yazalım. İstenilen tanecik, şu an bir şey isteniliyor çünkü, bölü Avogadro sayısı formülünü uygulayalım. 6,02 10 üzeri 23. Ne yapacağız? Buradaki değerle buradaki ifademizi çarparsak yukarıdaki pay kısmını bulmuş oluyorduk. O yüzden çarparsak 1 olduğu için istenilen tanecik 6,02 10 üzeri 23 taneye karşılık gelecek. Yani Na tane olarak yazabiliriz. B şıkkı olacak.
Özellikleri verilen karışım aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım. Dağıtan faz gaz, devamında dağılan fazı sıvı olarak istiyor ve heterojen karışım olduğunu da bahsediyor. Öncelikle homojen karışım her yerinde aynı özelliği gösteren karışımlardı. İfadeye bakıldığında oksijenli su, gazoz her yerinde aynı özelliği gösterir, yani homojendir. Cevaplarımız olmayacak. Devamında buradaki ifadenin gaz ve sıvıdan oluştuğunu söylüyor. Tozlu havadan başlayacak olursak toz tanecikler arkadaşlar katı taneciklerdir. Devamında hava dediği şey gazdır. Gaz katıdan oluştuğu için bu gitti. Mayoneze bakacak olursak yumurta akı yağ ve limondan oluşur. Yani buradaki yapılarımız sıvı sıvıya ait geldiği için bu da cevaplarımızın arasında gidecektir. Kolloidal taneciktir. Son olarak arkadaşlar sis cevabımız, hemen onu incelersek sisin oluşabilmesi için su buharının havadaki ifadede gazlı görüntülerini oluşturması lazım. Yani su buharı derken sıvı bir ortam, yan tarafında da bir duman gibi bir gösteri olduğu için arkadaşlar sis ifademiz bir gazdır. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Şekildeki tepkime sonucu Erlen'de oluşan karışımın pH değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle yukarıda verilen yapılarımızı bir tanıyalım. CH3COH denilen ifadenin içerisinde özellikle de COH görüyorsanız arkadaşlar zayıf, şöyle yazalım, organik asitten bahsediyorsunuz diyebilirsiniz. Yani her COH gördüğünüzde bunu yazabilirsiniz. Bu bir sirke asididir, yani asetik asittir. Devamında NaOH yapısını Na artı OH eksi olarak yazacağım. Sulu çözeltiye OH eksi sağladığı için onun bir baz olduğunu söyleyeceğim. Aynı zamanda kuvvetli bir baz olarak da göstereceğim. Kuvvetli bir baz. Bunları birleştirirseniz asit baz tepkimesi sonucunda tuz çıkacaktır. Burada bir de su çıktığını söyledi. Su nötrdür, pH'i oynatmaz. Peki tuz oynatıyor mu, ona bir bakalım. Öncelikle zayıf olduğu için sözü geçmez ama kuvvetli olanın sözü geçer. Yani tuz çıktıktan sonra bazik bir tuz ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Baziklik demek pH'i 7'den büyüktür anlamına gelir. 7'den büyük olan değer Edirne'dir. Yukarıda plastik bir şişenin görseli verilmiştir. Plastik şişenin özellikleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A şıkkı polietilen tereftalat denilen yani PET adı polimerden yapılmıştır arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur. ÖSYM daha önceki yıllarda kısa adlarını polimerlerin sordu. Kesinlikle 4-5 tane var, bunları ezberleyin. Belirli bir erime noktası vardır demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Yukarıda verilen lastik, plastik, kauçuk, naylon gibi ifadeler ya da tereyağı, mum, sakız gibi yapılarımız, cam gibi örneklerimiz arkadaşlar amorf katılardır. Amorf katıların belirli bir erime sıcaklığı yoktur. Yumuşama sıcaklığı denilen camsı geçiş sıcaklığına sahiplerdir. Cevap Bursa'dır. Doğada bozulma süresi 400 yıldan fazladır. Hatta bazıları 1000 yılı bulaştığını da söylüyor. Pet şişe geri dönüşümü verilerek ülke ekonomisine katkı sağlanır. Çünkü arkadaşlar doğada bozulmadığı için gönderdiğimiz ifade doğaya karışırsa geri gelmediğinden ülke ekonomisine büyük sıkıntılar yaratabilir. Isıya karşı dayanıksızdır. Evet, bir çakmak ya da ateş yaklaştırırsanız hemen büküldüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktır.